Ne geldi başına?
Kızı korkutma daha fazla.
Korkun ya hepiniz benden.
Emine ile Yaman'ı kaçırmışlar.
Ne? Gelin gelin. Gel babaanne gel. Gel.
Vicdan, o eve giren çıkan belli değil. Bunlar genç kızı ya. Allah Allah.
Baba bir durur musun Allah aşkına ya? Bak kız çok utanıyor. Senin bilmeni kaldıracak durumda değil.
Öğrenir öğrenmez bana söyleyecektin. Bu evin büyüğü kim? Konuşacağız bak. Hadi yavrum. Hiç korkma, hiç kötü bir şey olmayacak. Bak dedem burada yavrum. Deden yanında kızım. Hadi benim güzel kızım.
Söylemiş. Dedeme söylemişler.
Verme. Dışarıdan bakıldığında çok düzgün görünen bir sürü insan. Maalesef çok kirli bir yapı bu. Ama senin gibi cesaretli, yürekli gençlerimiz sayesinde.
Baba.